Bu şaka mı? Kafamın üstünde emojiler var. Ya seçmezsem ne olacak? Tamam, bari ateşi seçeyim. Vay canına. Bu gerçek mi? Çok havalı bence.
Mida, elin yanıyor. Bu da ne?
Elif, sakın bağırma. Sanırım özel güç seçtim ben.
Ne gücü ya? Oyun mu bu Mida?
Keşke öyle olsaydı biliyor musun?
Ateş gerçekten ateş. Peki sen bunu kontrol edebiliyor musun?
Sanırım, evet. Ne yapıyorsun?
Ne oldu Mida? Çantan ağır mı geldi?
Bırakın beni.
Bunu nasıl yaptın?
Mida, koş. Mida bak, bu çok tehlikeli. Eğer yanlış kullanırsan insanlar senden korkar.
Biliyorum ama kontrol edemiyorum. Sanki içimde bir yanardağ var. Neyse ben eve gidiyorum Elif. Görüşürüz. Neyse bugün daha bitti. Yarın başka bir güç seçeceğim. Umarım daha kolay olur. Dün ateş emojisi felaketti. Bugün başka bir şey seçmeliyim. Ne seçsem acaba? Beyin seçeyim. Zeki biri olayım bari bugün. Uf. Bu da ne? Ne? Sen çikolata mı yedin?
Evet abla, sen nasıl bildin bunu?
Neyse boş ver.
Mida, bugün hangi özel gücü seçtin?
Elif bugün zihni seçtim. Artık beyin mi bilmiyorum. İnsanların zihninden geçenleri duyabiliyorum. İnanabiliyor musun buna?
Ne? Şaka yapıyorsun. Bu çok havalı Mida.
Hayır. Sen mesela şu anda Mida benim saçımı beğenir mi diye düşünüyorsun.
Tamam Mida tamam. O kadar detay vermene gerek yok.
Hadi gel derse gidelim. Çok fazla ses var. Beynim yanıyor.
Mida bak, sadece tek sese odaklanmaya çalış. Yoksa böyle giderse delirirsin.
Bu sınav artık çocuk oyuncağı olmaya başladı.
Mida, bir problem mi var?
Yok hocam, sadece biraz fazla fikir duydum o yüzden. Merhaba, iyi misin sen?
Ben iyiyim.
Biliyor musun, bence sen çok güçlü birisin. Seninle arkadaş olmak istiyorum.
Gerçekten mi? İnsanlar genellikle benden kaçıyorlar da.
Ben değilim. Ben yanındayım her zaman.
E kızım, okulda bugünün nasıl geçti bakalım?
Farklı anne. Bugün çok farklı geçti. İnsanların zihnini duydum biliyor musun?
Bu çok tehlikeli değil mi? İnsanların en derin sırlarını öğrenmek.
Çok ağır bir yük. Bazıları çok acı çekiyor ve ben bunları hissedebiliyorum. Bu güç sadece bana değil başkalarına da dokunuyor. Yarın daha da dikkatli olacağım. Vay canına. Zamanı yavaşlatabiliyorum.
Anne, bana bak nasıl koşuyorum ben.
Bu çok komik gerçekten.
Ne oldu Mida? Gülüp duruyorsun.
Hiç anne, sadece zamanı hissettim diyelim.
Mida, bugün neyi seçtin?
Zamanı seçtim. İstediğimde her şeyi yavaşlatabiliyorum.
Şaka yapıyorsun.
Hayır, istersen gösterebilirim.
Bu inanılmaz.
Mida, aniden bir daha böyle bir şeyler yapma. Az kalsın kalbim duracaktı.
Ama çok havalı değil mi Elif?
Evet ama bu güç başına bir iş açmasın. Ya bir yerde takılıp kalırsan?
Biraz eğlensem fena olmaz bence.
Bu ne? Defterimde yazı var benim. Bende de var. Kim yaptı bunu? Mida, sen yine de bu işin içindesin değil mi?
Ben daha kalemimi elime bile almadım.
Delisin sen. Bak bizi ele vereceksin.
Ama çok eğlenceliydi. Çocuk çekil oradan, kaç.
Bunu nasıl yaptın? Sen olmasaydın ölecektim az kalsın.
Şey, hızlıyım diyelim.
Mida, insanların hayatını kurtarmak tamam ama bu gücü kullanmaya devam edersen bedelini çok ağır ödeyeceksin.
Belki de değer.
Mida, ne oldu sana?
Anne, sadece biraz başım ağrıdı.
Bu güçlerin yan etkisi olabilir mi peki?
Bilmiyorum ama zamanı kontrol etmek çok ağır hissettiriyor anne. Her güç belki de farklı bir ders veriyor bana ve sorumluluk öğretiyor. Dün zamanla oynamak benim bayağı başımı ağrıttı. Bugün biraz eğlenceli bir şey seçeyim ki günüm hafif geçsin. Hmm. Gel bakalım Paticik. Bebeğim.
Merhaba anneciğim.
Sen konuştun mu?
Evet, artık sen beni duyabiliyorsun. Senden rica ediyorum. Benim mamamı değiştirir misin? Tadını hiç beğenmiyorum.
Tamam aşkım. Sen yeter ki böyle konuş.
Mida, bütün hayvanlar senin peşinde.
Efendim Elif?
Ne oluyor yine?
Evet. Bugün çok garip geçecek galiba. Çünkü hayvanlarla konuşabiliyorum. Yani onları anlayabiliyorum diyelim.
Şaka yapıyorsun. Bu çok güzel.
Hayır. Mesela tam şu an yanındaki köpek diyor ki senin ayakkabılarını çok beğenmiş. Çok güzel yakışmış sana.
O zaman teşekkür ederim köpecik. Bu kuş nasıl girdi sınıfa? Birisi bunu çıkarsın şuradan.
Hocam bir saniye. İstersen sana ben çıkışı gösterebilirim.
Olur. Çok çok teşekkür ederim. Neydi şimdi bu? Başımıza hayvan bekçisi mi oldun şimdi?
Hayır hocam, öyle demeyelim de. Hayvanları anlıyorum diyelim. Aa Elif bak, bizim okulun bahçesinde kedi varmış. Güzel kedicik. Biraz pislenmişsin ama çok tatlısın. Ne yapıyorsun bakalım sen burada?
Burada öğrencilerden yiyecek topluyorum.
Demek sen de küçük bir savaşçıyım desene. Memnun oldum. Hadi git, görüşürüz. Bak köpekler ufak çocuğa saldıracaklar. Hadi gel Elif, yardımcı olalım. Durun, durun yapmayın. Ufacık çocuk size bir şey yapmaz ki. O sadece sizi sevmek istedi. Lütfen onu rahat bırakın.
Abla, sen bunu nasıl yaptın?
Hayvanların duygularını anlayabiliyorum canım benim.
İşte gerçek kahraman.
Ya Elif yapma şöyle. Utandırma beni. Aa, ben eve gitmem lazım. Geç kaldım. Hadi görüşürüz. Bu güçler bana ders vermeye mi çalışıyor? Yoksa yoksa duyguları iyi hissetmeme mi sağlıyor? Ama ben bu özel güçleri çok sevdim. Bakalım yarın bizi neler bekliyor. Dün hayvanlarla konuşmak bana çok iyi geldi. Bugün acaba hangisini seçsem? Hayalet seçeyim. Belki daha eğlenceli bir şeyler yaşarım. Kahvaltıda ne var? Anne.
Allah Allah. Kulağıma Mida'nın sesi geliyor.
Anne şaka mı yapıyorsun? Buradayım. Tabii ya. Özel gücüm. Görünmez olabiliyorum. Peki ben bunu nasıl aktif edeceğim? Nasıl kapatacağım? Hmm. Şimdi oldu. Bu.
Ay salak, ne yapıyorsun? Korktum.
Anne abartma. Bugünkü özel gücüm. Görünmez olabiliyorum. Tamam neyse ben okula gidiyorum. Elif geliyor. Biraz şununla oynayayım. Elif.
Ne? Mida'nın sesi bu.
Elif ben buradayım.
Yok, ben artık kafayı yiyorum her gün Mida'yla takılarak.
Elif.
Ay Mida, ne yapıyorsun ya?
Dur dur korkma. Bugünkü özel gücüm. Görünmez olabiliyorum. Sen de biraz eğleneyim dedim.
Mida, bak hoşlandığın çocuk geliyor.
Ya yok öyle bir şey kızım ya. Of.
He, ben de yedim. Bütün okul biliyor kızım.
Elif beni burada bekle. Ben görünmezlik gücümle ona biraz yakından bakmaya gideceğim. Ay ne kadar yakışıklı bir çocuk. Keşke beni de görebilsen.
Tatlım, nasılsın?
Bu çirkinin bunun yanında ne işi var?
Aşkım, hoş geldin.
Aşkım mı? He, ne oluyor? Aman Allah'ım öpüştüler. Aşkımız başlamadan bitecek miydi?
Mida ne oldu? Neden mutsuzsun?
Elif, şu an seninle konuşamam. Kalbim çok kırıldı. Neden bu gücü seçtim? Neden yani? Ne gerek vardı? Şimdi ben nasıl unutacağım bugün olanları? Artık görünmez olmak istemiyorum. Çok sıkıcı bir özel güçmüş. Neyse. Yarına belki güzel bir şey seçerim. Bugün de atlatmış olduk böylelikle.